Ben suçsuz, günahsızdım. Yüreğimi sana köle etmiş bir gariptim. Her hatanı kum tanesi gibi sineme çekmiştim. Her türkünün nakaratında nazlı adını aramıştım. Kurşun gibi laflarına göğsümü siper etmiştim. Doğan güneşi gülüşlerinde batırmıştım. Ömrümü bir yüreksize heba etmiştim. Yalanlarına inandığım için bir gariptim. Seni yoksun olan vicdanınla yargılıyorum. Gözlerimle idam fermanını imzalıyorum. Ben seni sevdiğim için suçsuzdum, günahsızdım. Seni gönlündeki cellada emanet ediyorum. Ben suçsuzum, günahsızım. Sevgimin bedelini bağıra çağıra ödüyorum. Utanmaya yüzün olmadığını çok iyi biliyorum. Sana tüm haklarımı helal ediyorum. Sana tüm haklarımı helal ediyorum.